Evet, yine bir hadis-i şerif buyuruyor. Usikum bis salati ve birril valideyn. Bu uzun hadis bitti. Ve ma meleket eymanum. Biraz dedim hatta bir dahaki haftaya mı bırakayım? Şimdi dedim bırakmayayım. Ben size vasiyet ediyorum vefatından evvel. Usikum bis salati. 5 vakit namaz ve birril valideyn. Ana babaya itaat ve ma meleket eymanukum. Ellerinizin sahip olduğu köle, cariye. Şimdiki işte bakıcı oluyor, hizmetçi oluyor, yanında çalışan oluyor, işçi oluyor. Şimdi kölelik, cariyelik genel manada yoksa da bunlara iyi davranacaksın. Ya şimdi ne bileyim ben ya. Yedirdiğinden yedir, içirdiğinden içir, giydirdiğinden giyindir. Buhari hadisinde. Kim işçisine bunu yapıyor ya? Nerede Müslüman kaldı ya? Gidiyor cami yaptırıyor anamın hayratı için. Gidiyor köprü yaptırıyor babamın hayratı için. Oradan yanında çalıştırdığının ücretini vermiyor ya. Senin ananın babanın ruhuna hayrat gider mi kardeşim ya? Sen burada kul hakkı var. Önce işçinin teri kurumadan onu vereceksin. Sonra asgari ücret. Niye asgari ücretten veriyorsun kardeşim? Ben şu kadar da bunu veriyorum, şunu veriyorum, şu kadar da hayır yapıyorum. Yapma o hayırları kardeşim. Buna senin vermen mecburiyeti olan asgari ücretin 2400 ise ver ona 5000. Al de ki 2600 de benden. O 2600'ü de hayratına ananın babanın ruhuna gönder. Cami dolu. Çeşme dolu. Sen dışarıda hayrat yapayım, gösteriş yapayım, bilmem kim oğlu kimin bilmem nenin yazdırayım diye. Ne yani? Yanında çalıştırdığını, ben hakkını veriyorum, ücretini veriyorum. E niye? Hükümetin mecbur ettiği ücreti veriyorsun. Hükümetin mecbur ettiği ücretine geçinebilir mi bu?
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Huawei App Gallery, Apple Store ve Google Play Store'da.
Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.